Ve ilk düdük sesi geliyor. Osmanlıspor Adanaspor mücadelesi başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Sol kanada Muhammed Bayır'a sıyrıldı. Erdal yanında. Erdal'a bıraktı. Erdal kaleye vuruyor. Son anda Hayrullah. Şimdi ikinci vuruş. Top yine Hayrullah'ta kaldı. İşte bir başka açı kaleci Hayrullah'ın. Selçuk şimdi yerden oynadı. Orta geliyor ceza sahasına, Thiago topla buluştu. Alper Ulusoy işaretini verdi. Muhammed kaleye doğru gönderiyor Hayrullah. Yine Osmanlıspor hücumu, uzak mesafe. Kerem'in vuruşu dışarıya gidiyor. Muhammed Bayır. İkili mücadelede top kaybı, karar faul. Serbest vuruş Osmanlıspor'un. Thiago topu aldı giderken düdük sesi. Bu arada bir kart çıkıyor. İkinci kart geldi ve kırmızı kart. 10 kişi kalıyor Adanaspor. Maçta artık son anlar. Orta şansı Muhammed ortaladı. Ceza sahasına sonra vurdu ve top ağlara gidiyor. Bu sezon ikinci golünü atıyor Bakary Soro. Muhammed'in ortası. Muhammed Bayır gönderdi. Bakary Soro. Osmanlıspor Adanaspor mücadelesinde ikinci 45 dakika başlıyor. Şimdi işaret geliyor. Cem kullandı. Yerden yakın direğe doğru gönderdi. Seken top yine Adanaspor'da. Uğur bu kez ortaladı. Gol pozisyonu, vuruş. Top dışarıya gidiyor. Cem şimdi kullandı serbest vuruşu. Ceza sahası içi gol pozisyonu sekti ve sonuç alamıyor. Adanaspor galip. Serbest vuruş Osmanlıspor'un. Sadece dördünde sonradan oyuna girmişti. 27 yaşında Galip. Şimdi orta ve top ağlarda. Galip'ten bahsederken Galip topu ağlara göndermeyi başardı. Bu sezon dördüncü golünü atıyor Galip ve farklı ikiye çıktı. Erdal tarafından kullanıldı serbest vuruş. Galip yine gol bölgesinde ve Galip topu ağlara gönderdi. Muhammed Reis kullandı. Ceza sahası dışına doğru gönderdi topu. Ragıp aldı. Ve maç sona eriyor. Osmanlıspor 2, Adanaspor 0 maçın sonucu sayın seyirciler.